Sevgili seyirciler, halkımız bugün on dokuz Eylül iki bin yirmi bir Pazar günü Umut T V ekranlarına, Türkiye Gündemi programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın başkanı Murat Atik'in neden atandıktan çok kısa bir süre sonra görevden alındığına bakacağız. Atik'i görevine kim atadı? Atik neden istifa etti? Adnan Oktar'ın bu olaydaki rolü nedir? Ve bütün bunları, bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Hepsi ve daha fazlası programımızda olacak sevgili seyirciler. Evet, bildiğiniz gibi T C D D yani Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın son yıllarda meydana gelen tren kazalarıyla ve demiryollarında büyük bir sorun, sorun haline gelen yetersiz güvenlik önlemleriyle sık sık gündeme geldiğini. Bunlardan şüphesiz en öne çıkanı Çorlu'da iki bin on sekiz yılında yaşanan ve yirmi beş insanımızın katledildiği tren kazası oldu. Kazaya aslı olarak sebep olan durum ise yine Uzunköprü Halkalı Demiryolu hattındaki bakımsızlık idi. Orada katledilen insanlarımızın aileleri ise bugüne kadar adalet mücadelelerini sürdürüyorlar ve asıl suçlar, suçluların yani T C D D yönetiminin cezalandırılmasını talep ediyorlar. Bu mücadele sürerken dört Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Cumhurbaşkanı tarafından alınan atama kararına göre daha bu görevde ilk yılını bile dolduramadan ayrılan Ali İhsan Uygun'un yerine Abdülkerim Murat Atik T C D D İşletmesi Genel Müdürlüğü'ne getirildi. Bu atama kararı faşist A K P'nin iktidarında göze çarpan birçok atama kararı gibi Atik'in liyakatına göre değil, iktidara olan yakınlığına göre yapılmıştır. Nitekim Atik T C D'de herhangi bir tecrübesi bulunmadan direkt genel müdürlük görevine getirildi. Ancak kendisinin atanmasını açıklayacak başka bir olay var ki o da Atik'in başında olduğu Sun Group'un iki bin yirmi yılında Ulaştırma Bakanlığı'ndan demiryolları için Türkiye'nin ilk özel yolcu taşıma lisansını alan şirketinin başında olması. Bu bağlamda Atik, Atik'in Japon His Group Global şirketi ile birlikte Kapadokya Ekspresi projesine, yani yataklı lüks tren işletmeciliğine kırk milyon euroluk bir yatırımı olmuştu geçmişte sevgili seyirciler, daha doğrusu iki bin yirmi yılının başlarında. Yani Atik'in göreve getirilmesi faşist A K P'nin oligarşiye ve emperyalizme vatanımızın demir yollarını da peşkeş çekme hamlesidir aslında.
Murat Atik ise Türkiye oligarşisinin en gerici, en faşist temsilcilerinden biridir. Bu anlamda Atik'in faşist tarikat lideri Adnan Oktar'ın müritlerinden biri olduğu, hatta Oktar grubu hakkında açılan ve çocukların da aralarında olduğu tecavüz dosyasında on sekiz numaralı sanık olduğu da ortaya çıktı. Adnan Oktar, Türkiye oligarşisinin komünizme karşı düşmanlığını anlatan, her türlü bilimselliği ve aydınlığı reddeden kitapları ve konuşmalarıyla tanınan bir ferdi ve gericiliğin, ahlaksızlığın, sapkınlığın, israfın yüzlerinden biri. Eski T C D D Genel Müdürü Atik'in de bu anlamda Oktar'dan hiçbir farkı yoktur sevgili seyirciler. A K P faşizmi, emperyalizme hizmet etmek adına vatanımızın zenginliklerini, demir yollarını emperyalizme peşkeş çekmek için şerefsiz tecavüzcüleri göreve getirmeyi bile hazır. Atik, faşizmin gerçek yüzünü, A K P'nin içinde olduğu bataklığı bize gösteriyor. Bu tablonun, bu atamanın, bu rezaletin baş sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dan başka biri değildir sevgili seyirciler. Atik'in kim olduğu ve özellikle Adnan Oktar ile bağlantısı olduğu hakkında Cumhuriyet Gazetesi'nde bir yazı yayınlandıktan sonra Murat Atik istifa etmek zorunda bırakıldı yine Cumhurbaşkanı tarafından. Böylece Atik'in görev süresi sadece yedi gün sürdü. Yerine ise Genel Müdür Yardımcısı, yani kendi eski Genel Müdür Yardımcısı Metin Akbaş atandı. Yani yeni T C D D Genel Müdürü Metin Akbaş oldu. Şu anda bu son Murat Atik istifasının ardından. Atik'in de istifa etmesiyle birlikte faşist A K P'nin iktidar döneminde T C D'de yedi defa genel müdür değişikliğine gitmiş oldu sevgili seyirciler. Benzer istikrarsızlıkları sadece T C D D'de değil birçok kurumda da görebiliyoruz. Son aylarda biliyorsunuz Merkez Bankası'nın başkanın değişmesi gündeme gelmişti, gerçekleşmişti öyle bir değişim. Yeni bakanların göreve getirilmesi baş, bunun başka bir örneği ve bunu başka kurumlar için, özellikle devlet kurumları için de sürdürebiliriz. Benzer örnekler de verebiliriz. Bu durum aslı olarak A K P faşizminin yönetememe krizini bize gösteriyor. Bu istikrarsızlık, bu kaos ortamı işbirlikçi A K P'nin emperyalizmin ihtiyaçlarına göre ürettiği politikaların bir sonucudur ve bu politikaların emperyalizmin çıkarlarına göre sürekli rota değiştirme e, gereğini uyandırdığından kaynaklanıyordur.
Vatanımızın istikrara, güzel bir geleceğe ulaşmasının, artık Atik gibi ahlaksızlığı, ahlaksızların, şerefsizlerin, çocuk ve kadın tecavüzcülerinin değil, emekçilerin, halk çocuklarının devleti ve kurumlarını yöneten bir Türkiye'nin yaratılmasının tek yolu devrimdir, devrim için savaşmaktır. Çünkü artık vatanımızın her köşesine kök salmış bu pisliği sadece düzenin değişmesiyle, her şeyin baştan aşağı yenilenmesiyle mümkün olacaktır. Bizim yaratacağımız tam bağımsız, demokratik, sosyalist Türkiye'de Murat Atik ve benzerleri genel müdürlük koltuklarında değil, hak ettikleri yerde zindanlarda olacaktır. Evet sayın seyirciler, bu haftalıkta böylelikle programımızın sonuna gelmiş olduk. T C D D Genel Müdür'ün yedi gün içinde istifa ettiğini, Murat Atik'in yedi gün içinde genel müdürlükten istifa ettiğini gündemimize taşıdık bu hafta. Gelecek hafta yine karşınızda olma dileğiyle programımızı şu an için kapatıyoruz sevgili seyirciler. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Umut T V'yi izlemeye devam edin. Gerçekleri Umut T V'den izleyin. Hoşça kalın sayın seyirciler.